Multimedya dünyasından hepinize merhaba. iki bin on bir model Renault Kangoo bugün konumuz. Bu aracımıza özel bir çalışma yaptık. Kendi çerçevesine yatay ekran dediğimiz N B T görünümlü on nokta yirmi beş inç ekran boyutuna sahip cihazın montajını yaptık. Bu cihazımız dört gigabayt RAM, otuz iki gigabayt dahili hafızası var. sekiz çekirdekli kablosuz Apple CarPlay ve Android Auto özelliği var. Direksiyon tuşlarını gördüğünüz gibi kullanabiliyorsunuz. Bu özel olarak yapılan bir araba. Çoğunlukla da bu kumanda sistemini aslına bakarsanız böyle bir cihazda da çalıştırılamıyor. Multimedya dünyası olarak bir ilk diyebiliriz yine. Cihazımız zaten oldukça hızlı. D S P Pro ses işlemcisi var. Çok daha kaliteli müzikler dinleyebilirsiniz D S P Pro sayesinde. YouTube, Netflix, Spotify gibi uygulamalar cihaz içerisinde yüklü olarak gelir. Menü itibariyle oldukça basit bir menüsü var. Google Maps, Yandex haritalar, bunlar internet olmadan da, yani çevrim dışı olarak da kullanılabilir. Dilerseniz çevrim içi olarak da kullanabilirsiniz. Geri görüş kam- kameramız yedi yüz yirmi p çözünürlüğe sahip, yüz yirmi derece gibi oldukça geniş bir açısı var. Çok net bir görüntüye sahip. Direksiyon hareketlerini Renault grubu araçlarda daha çok göremezsiniz. Bu veriyi desteklediğinde bu kılavuz çizgilerinde yine görebiliyorsunuz. Cihazımızda ekstradan şurada göreceğiniz bir kısa yolu var. Siyah ekran olması sebebi ön kameranın aslına bakarsanız takılmaması. Bu cihazımızda ekstradan ön kamera aldığınızda şurada front rear video diye bir menümüz var. Onu hemen şöyle göstereyim. Bakın burada ön kamerada aldığınızda ikisini kayıt yapabiliyor. Ee, bunu U S B üzerinde yapabiliyor. Cihazın güzel özelliklerinden bir tanesi de bu. Tüm bu ürünlerimizi Ankara, İzmir, Antalya ve İstanbul'daki mağazalarımızda test edip satın alabilirsiniz. Bir başka tanıtım videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.